Miralem Pjanic kiralık olarak biraz sürpriz ve biraz da hızlı bir şekilde Beşiktaş'ın oyuncusu oldu bir seneliğine. Öncelikle söylemem gerekir ki yani İtalya Serie A kariyeri boyunca Miralem Pjanic gerçekten hayranlıkla izlediğim oyunculardan biriydi ve şunu söyleyebiliriz ki Beşiktaş gerçekten çok elit bir pasöre, çok elit bir pas kalitesine imza attırdı bu sezon için. Ekonomik yönden başlayacak olursak kendisine yıllık iki milyon yedi yüz elli bin euroluk bir ödeme yapılacağı belirtiliyor. Şu anki mevcut durumda biraz fazla olarak görülebilir ama şunu unutmamak gerekiyor ki bu kalitedeki oyuncuları geçmişte hatta iki üç sene öncesine kadar getirebilmek için büyük kulüplerimiz dört buçuk beş milyon eurolara hatta daha fazla da rakamları gözden çıkarmaya başlamışlardı. Gözden çıkarır hale gelmişlerdi. Mevcut gelişimde pandeminin tabii ki yarattığı ekonomik sıkıntı, bunun yanında tüm kulüplerin gerçekten zor durumda olması o paraları da biraz azaltmış gibi gözüküyor şu anda ve bunu da bir artı olarak değerlendirmek mümkün olabilir. Belli ki Sergen Yalçın ve kulüp Şampiyonlar Ligi'nde iyi bir kura çekince, kabul edilebilir bir kura çekince şartları olabildiğince zorlamaya karar vermişler ve getirebilecekleri en kaliteli oyuncuları getirmeye çalıştılar. Bunu zaten işte Elneny açıklaması, Gedson Fernandes haberleri ve Miralem Pjanic transferiyle net bir şekilde anlayabiliyoruz. Sergen Yalçın bundan birkaç gün önce T R T Spor'daki yüzde yüz Futbol programına katıldı ve orada Muhammed Elneny ile ilgili çok kritik bir açıklamaya imza atmıştı. Ee, Muhammed Elneny gibi oyuncuyu tabii ki isterim. Ee, onun gibi altı sekiz numara arasını e, oynayabilecek, iki pozisyonda oynayabilecek bir oyuncuya elbette ihtiyacım e, olur e, şeklinde bir açıklama yaptı. Aslında bu orta sahayla alakalı e, bazı e, düşünceleri olduğunu muhtemelen bize gösteriyordu. Böyle bir ortamda Pjanic'in gelmesi e, çok sürpriz değil. Zira Elneny ile alakalı geçtiğimiz sezonun başında kaybetmek istemediğim tek oyuncu Elneny şeklinde bir açıklama daha yapmıştı ve Elneny'nin kalitesini yine bir basın toplantısı sırasında bir maç sonrasında e, övmüştü e, Sergen Yalçın. Miralem Pjanic Elneny'ye oynadığı pozisyonlar itibarıyla benzer bir oyuncu. E, Elneny'nin savunmada daha zayıfı ama pas kalitesi ve yaratıcılık yönünden e, çok daha üstünü denebilir. Ama benzer şekilde iki oyuncunun da altı sekiz numarayı oynayabildiğini bir kez daha söylemek gerekiyor ki aslında e, bunu daha iyi anlayabilmek için ve Pjanic'le alakalı bazı diğer noktaları daha iyi kavrayabilmek için İtalya kariyerine e, bir göz atmamız lazım. Bence Miralem Pjanic'in kariyer zirvesi iki bin on üç iki bin on dört. Evet, biraz uzak gibi gözüküyor e, günümüze. Fakat orada gerçekten çok özel bir takım Roma'da ortaya çıkmıştı Rudi Garcia'nın yönetiminde. Bir dört üç üç vardı. Sahte dokuz Totti, bir kenar Gervinho, bir kenar Florenzi. Ama üçlü orta saha Pjanic'in nasıl yapılar içinde parlayacağını bize net bir şekilde gösteriyordu aslında. Derinde e, Daniele De Rossi, sağ iç Miralem Pjanic, sol içte de Kevin Strootman vardı. De Rossi çok tutucu, çok sert, çok defansif bir orta saha.
E, Kevin Strootman o takımın sol içte box to box oyuncusuydu e, ve ciddi bir fizik kalitesi vardı onun da. Pjanic de işte o altı ile sekiz arasında e, iki oyuncuyu bağlayan, e, derinde oyun kuran ve e, De Rossi'nin arkayı kapatan, arkayı süpüren rolünde öne de Strootman'la beraber e, gidebilen, gitmeyi seven oyuncu rolünde o takımın net pasörüydü ve net oyun kurucusuydu. E, Strootman çok önemli bir oyuncuydu. Hatta onunla alakalı şöyle güzel bir hikaye de var. E, o sezonun sonunda Kevin Strootman çapraz bağlarından sakatlandı. E, ve ondan sonra Roma bir türlü iki bin on üç iki bin on dörtteki seviyesine ulaşamadı. E, ve iki bin on dört Dünya Kupası'nda Louis van Gaal sürpriz bir şekilde bir üçlü savunmayla çıkmıştı, hatırlayacaksınız e, turnuvaya. Ve ilk maçlarında işte iki bin sekiz, iki bin on, iki bin on iki üçlemesini yapan İspanya'yı beş golle dağıtmışlardı. Çok iyi bir grup oynadılar. O grupta Şili de vardı, Avustralya da vardı. Zor bir gruptu. O gruptan dokuz puanla çıkmayı başarmıştı. Hollanda ve yarı final görmüşler. Yarı finalde işte Messi ile Arjantin'e penaltılarla mağlup olmuşlardı ve turnuvanın sürpriz takımlarından, sürpriz performanslarından biri olmuşlardı. Kevin Strootman'la alakalı şöyle bir açıklaması vardı. Neden üçlü savunma tercih ettiniz e, şeklinde bir soru gelmişti turnuva içerisinde Louis van Gaal'e. E, bunun nedenlerinden en büyüğü Kevin Strootman. Çünkü onunla beraber kafamda bir dört üç üç vardı ama onsuz bir türlü o yapıyı kafamda olduramadım. E, bu yüzden üçlü savunmaya döndük ama ilerleyen haftalarda, ilerleyen maçlarda daha doğrusu e, dörtlüye de dönebiliriz, o esnekliğe sahibiz şeklinde bir açıklama yapmıştı ve bu Kevin Strootman'ın ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu aslında Hollanda milli takımı özelinde de gösteriyordu. Strootman döndükten sonra bir çapraz bağ sakatlığı daha yaşadı ters ayaktan ve yani zaten kariyeri ondan sonra e, çok ciddi bir yara aldı. Roma'da bir türlü dediğim gibi eski Roma olamadı ama Kevin Strootman çıktıktan sonra yerine yapılan transfer de aslında çok önemli bir transferdi. Radja Nainggolan'ı e, transfer etti Roma. E, Nainggolan da benzer bir oyuncuydu e, Kevin Strootman'la. Yani farklılıkları tabii ki vardı ama o da benzer şekilde iki ceza sahası arasında tempo yapabilen, mesafede oynayabilen, fizik gücü yüksek, savunmaya ciddi e, fayda getiren ve yarar sağlayan bir oyuncuydu. Ama o da Strootman gibi öne gitmeyi seven bir isimdi. E, dolayısıyla Daniele De Rossi yine merkezde, Pjanic ve e, Nainggolan'lı yapı da aslında Pjanic'in kendisini göstermeye devam etmesi için ideal yapıyı sundu, sundu e, Roma'ya, Rudi Garcia'ya. Fakat ortadaki önemli gerçek burada hem derinde hem de yanında fizik kalitesi çok yüksek iki oyuncuyla performansını maksimize etmesiydi Pjanic'in. Pjanic sonrasında iki bin on altıda e, Juventus'a transfer oldu ve Juventus'ta Max Allegri onu biraz daha farklı bir rolde kullandı. E, onun düşüncesi e, Pjanic'in bir Pirlo ikamesi olduğuydu ve onu regista olarak kafasında, yani derindeki altı numara olarak, oyun kurucu altı numara olarak e, kurguladı ve özellikle ilk sezonunda Khedira ile Marchisio ile beraber kullandı. E, üçlü savunmada, e, üçlü orta saha benzer şekilde kurdu. Bazen dörtlüye döndü sezonun ilerleyen bölümünde. Orada derinde yine ya Khedira ile ya Marchisio ile derindeki oyun kurucu, yanındaki oyuncunun da sekiz olduğu bir düzende e, mücadele etti. İlerleyen sezonlarda da Khedira ve Marchisio gibi oyunculara e, Emre Can, Matuidi gibi yine fizik kalitesi e, yüksek, e, tempo yapabilen, savunmaya yardımcı oyuncular ekledi Juventus. Ve orada da Pjanic e, daha farklı bir rolde, daha derinde, daha derinde oyun kuran bir oyuncu olarak gerçekten iyi performanslara devam etti. Gol sayıları biraz azaldı çünkü kaleden uzaklaşmıştı ve e, Roma'daki kadar öne gitme şansını bulmuyordu Pjanic. Attığı goller genellikle o yüzden e, duran toplar üzerinden e, gelmeye başladı Juventus'ta ama asist sayılarını da yukarıda tutmayı başardı Juventus'taki özellikle ilk iki sezonunda ki yani biliyorsunuz e, İtalya'daki registalardan, savunma yönü oyun kurucularından çok fazla gol ve asist beklenmez. İşte Jorginho bu örneklerden biridir, Biglia bu örneklerden biridir, Pirlo bu örneklerden biridir. Pirlo'nun on üç asistlik bir sezonu var Juventus'ta. Ya birinci ya da ikinci sezonunda. Ama genellikle böyle beş altı asist civarında yapan bir oyuncu oldu hep ki o bile aslında o rolden beklenenden biraz daha fazla bir rakam. Pjanic Juventus'ta da yedileri, sekizleri, dokuzları birkaç sezon boyunca görmeyi başardı asist konusunda ve pas kalitesinin ne kadar iyi olduğunu aslında orada da anlama şansını elde etmiştik. Allegri'nin ayrılmasıyla takımın başına Maurizio Sarri geldi. Sarri'nin beklentisi aslında çok farklı değildi Pjanic'ten. Fakat Sarri'nin e, kullandığı orta saha üçlüleri özellikle Juventus'ta büyük tartışmalara neden oldu ve Pjanic'in de performansını biraz düşürdü. E, burada Şampiyonlar Lokali'nde de çok fazla konuşmuştuk o Juventus'u, Sarri'nin Juventus'unu. E, Sarri de derine kullandı Pjanic'i ama yanına Bentancur ve Rabiot gibi e, az önce saydığım Juventus orta sahalarından çok farklı türde pas kaliteleri yüksek, teknik kaliteleri yukarıda ama tempo olarak düşük ve takımın savunmasına yük getiren oyuncular e, kullandı Sarri. üç tane teknik kalite, üç tane pasör ama e, fizik kalite, tempo ve savunma yönünden daha zayıf üçlüler e, tercih etti. Bu da Pjanic'in e, performansını biraz düşürdü. Ama sadece Pjanic'in performansını düşürmedi. Zira sezonun son bölümünde Bentancur'u onun e, regista rolüne çekip Pjanic'i yedek kulübesine gönderdiği birkaç maçta vardı Sarri'nin. E, Bentancur, Ramsey ve Rabiot'la bazı üçlü orta sahalar kurmuştu Sarri ama yani sadece Pjanic'in değil tüm orta sahaların e, performansı düşüktü o sezon Juventus'ta. Çünkü e, Pjanic'in yaşadığı sıkıntıları diğer oyuncular da yaşadı. Onlar da yanlarında daha fizik kalitesi yüksek, daha tempocu, daha savunmacı oyuncular istiyorlardı muhtemelen ama Sarri'nin oyuna bakışı Juventus'ta özellikle bu şekildeydi ve istenen oyun bir türlü gelmedi. Juventus hep sahada temposuz bir takım olarak gözüktü ve Pjanic de bundan dolayısıyla etkilendi. E, Pjanic'in oradan Barcelona'ya transferi ise zaten bilindik bir hikaye. Yani oradan Barcelona'ya gittiği anda zaten burada da çok fazla konuşma imkanı elde etmiştik. Yani bile bile lades bir transferdi. Çünkü E, Barcelona'da yaş baremi, yaş ortalaması çok yüksek. E, oyuncuların çoğunun teknik ve pasörlüğünün yüksek ama fizik kalitesinin, savunma becerilerinin, savunma yardımının düşük olduğu bir oyuncu grubuydu. Öyle bir takıma Pjanic'i göndermek ve o takımdan Arthur'u çıkarmak Barcelona için yapılmış çok büyük bir hataydı. Zaten o yüzden de Pjanic e, kariyerinin en kötü sezonunu, en az oynadığı sezonu belki de son dönemde e, Barcelona'da geçirdi. Ve ondan sonra işte e, Beşiktaş'a kiralık olarak gelme şansını elde etti. Dolayısıyla Pjanic'in İtalya kariyeri bize gösteriyor ki Pjanic'i ideal karışımlarda kullanmak için onun yanına mutlaka tempolu, savunmacı iki tane oyuncu vermek gerekiyor orta saha üçlülerinde. İşte De Rossi, Strootman, Nainggolan gibi oyuncular böyle oyuncular. Juventus'ta saydığımız isimler Khedira, Marchisio, Emre Can, Matuidi, Allegri sezonlarında e, bu tarz oyuncular. Onu e, nitelikli ve fizik kalitesi yüksek oyuncularla desteklemek, onun performansını maksimize etmek, onu sahada özgürleştirmek, onun kafası daha rahat bir şekilde oyun kurmasını sağlamak için e, şart gibi gözüküyor. Beşiktaş bu yönden bazı avantajları olan ama bazı yönden de dezavantajları olan bir kulüp olarak değerlendirilebilir. Josef aslında tam e, Pjanic'in rahat etmesi için ideal bir oyuncu ve De Rossi'ye benzeyen bir e, rolü, benzeyen bir pozisyonu ve oyun tipi, oyun stili var e, Beşiktaş'ta. Ama özellikle Alex Teixeira ile birlikte e, yani Josef, Pjanic ve Teixeira üçlüsü kurulursa ki birçok maçta muhtemelen e, bu üçlüyü birlikte sahada göreceğiz ilk on birde. O zaman bazı savunma problemleri, bazı direnç problemleri, top kaybettikten sonra e, ilk reaksiyonu gösterme sorunları e, Beşiktaş'ta ortaya çıkabilir. Hem Pjanic hem Teixeira e, orta sahaya fiziksel direnç yönünden bazı dezavantajlar, bazı yükler e, getirebilir. Bu yüzden Sergen Yalçın'ın hakikaten dengeyi e, çok iyi tutturması e, gerekiyor bana kalırsa ki e, Beşiktaş'ın Pjanic transferiyle beraber orta saha rotasyonunu da çok e, geliştirdiğini, hatta biraz şişkin bir hale getirdiğini söyleyebiliriz. Çünkü bu üç oyuncunun yanında Atiba, Adem Ljajic, yeni transfer Salih Uçan, yine yeni transfer Can Bozdoğan e, gibi oyuncular e, mevcut. Hatta Mehmet Topal gibi oyuncular mevcut. Yani yedi sekiz kişilik bir orta saha rotasyonu var ve bu oyunculardan düzenli bir şekilde üç tanesini seçmek durumunda e, Sergen Yalçın. Tabii burada Salih Uçan'a da e, ayrı bir parantez açmak lazım. E, şunu söylemek gerekiyor ki e, gerek Elneny açıklaması, e, Sergen Yalçın'ın altı sekiz numara vurgusu, gerek benzer bir oyuncu olarak Pjanic'in transfer edilmesi aslında hem altıyı hem sekizi oynayabilecek ve bu yönden transfer edilmiş Salih Uçan'dan muhtemelen ilk aşamada beklediği şeyi göremediğini gösteriyor olabilir e, Sergen Yalçın'ın. O yönden e, Salih'in oynama süresi biraz azalacak gibi gözüküyor. Ama tabii şunu da unutmamak lazım. E, bir de takımların bu sezon üç tane Türk oyuncu oynatma zorunluluğu var. Salih'in de en büyük avantajlarından biri bu olacak gibi gözüküyor. Fakat şöyle bir durum var.
E, dediğim gibi üçlüyü çok fazla görürsek, yani Josef, Pjanic ve e, Alex Teixeira, tabii ne olacak? üç oyuncuyu farklı mevkilerden almak durumunda Beşiktaş. Kaleci Ersin garanti. Sol bek artık gerek Umut Meraş gerek Rıdvan'la bence garanti. E, bu üçlüyle beraber ön tarafta Kenan Karaman'ı kullanmak zorunda kalabilir e, Sergen Yalçın mecburi bir şekilde ki bu takım için aslında o kadar da kötü olmayabilir. Çünkü e, hem Teixeira hem Pjanic takımın hem orta sahasına hem takım savunmasına ekstra yükler getireceği için ön taraftan ekstra savunma katkısı almak durumunda Beşiktaş ve Kenan Karaman bunu muhtemelen ligimizde en iyi verebilecek oyunculardan biri olarak dikkat çekiyor. O yüzden bu iki oyuncuyu beraber kullanmak için zaten Kenan Karaman aynı zamanda ya ön tarafta ya bir kenarda e, biraz da şart bir hale gelebilir e, Beşiktaş açısından. Merkez biraz şişti dedik rotasyon yönünden. Stoper rotasyonu da biraz kısa. Ama şunu da unutmamak lazım. Merkez bu kadar şişmişken oradan bazı oyuncuları işte gerek Josef'i, gerek Necip'i ki Necip'i unuttuk, gerek Mehmet Topal'ı savunma rotasyonunda da dördüncü stoper hatta beşinci stoper olarak kullanmak mümkün. Yani işler e, savunma anlamında sakatlıklar yönünden kötü giderse mesela Josef'i savunmaya çekip e, daha pasör, özellikle Türkiye'de e, iç sahada oyunu domine edebileceği maçlarda Beşiktaş'ın üç tane pasör oyuncuyla beraber e, çok daha net topa sahip olma oyunları oynamasını da sağlayabilir. Bu yönden e, merkezdeki şişkinlik buradan savunmada oynayabilecek bazı oyuncuları savunmaya kaydırma anlamında, savunma rotasyonuna kaydırma açısından da Sergen Yalçın'ın işini biraz kolaylaştırabilir. Pjanic gerçekten muazzam bir pasör ama pasörlüğünün yanında e, bu pas kalitesini çok yukarıya çıkartan muazzam bir uzun top becerisi var oyuncunun. Gerçekten korkunç bir iyi uzun topçu. E, hatta şöyle söyleyebiliriz. Juventus'taki dört sezonunda uzun top isabet oranı yüzde yetmiş altı. Yani bu gerçekten inanılmaz bir rakam. Yani yüzde yetmiş altıyı dört sezonluk bir e, ortalamada tutturmak e, gerçekten muazzam. E, yani bu dört uzun topundan üçünde isabet bulduğunu e, gösteriyor ki yani Türkiye'de özellikle derinde bekleyen takımlara karşı e, bu muhtemelen çok fazla öne çıkmayacaktır ama hem Türkiye'deki hedef maçlarda hem Avrupa'da önde oynayan takımlara karşı onun derindeki bu uzun topları gerek savunma arkasına gerek diagonal gerçekten Sergen Yalçın için kullanacağı ekstra bir enstrüman e, olabilir. Oyuncunun zaten duran top becerisiyle alakalı, duran top uzmanlığıyla alakalı ekstra bir şey söylemeye gerek yok. Oynadığı dönem içerisinde İtalya Serie A'nın bu yönden hep en özel oyuncularından biri olmayı başardı Miralem Pjanic. Eğer Josef'in yanında öne gidecek bir role oturtursa onu Sergen Yalçın, ki Elneny ile alakalı bunu söylemişti. Yani Elneny'nin kendisiyle beraber daha çok öne gitmeye başlayan, daha çok öne gitmeye teşvik edilen bir oyuncu olduğunu söylemişti. Pjanic'ten de benzer beklentisi olabilir.
Öne gitmeye teşvik edildiği zamanlarda da hem ceza sahasına girmeyi seven hem ceza sahasında bulduğu e, dar ceplerde, küçük ceplerde enteresan işler yapabilen ve becerisini ortaya koyabilen bir oyuncu Miralem Pjanic. O yüzden ceza sahasına gittiği ortamda oradan sürpriz böyle sezonda iki üç tane e, gol de gösterme ihtimali e, tabii ki mevcut. Ama unutulmaması gereken şey tüm getireceği iyi şeylerin yanında, avantajların yanında e, oyuncunun getireceği bazı yükler de var. Her transfer için zaten bunu söylemek mümkün. E, Pjanic'te e, artıları çok net ama eksileri, dezavantajları özellikle işte fiziksel kalite, e, direnç, e, savunma e, artısı itibarıyla bazı sorunlar olan bir oyuncu ve e, özellikle Alex Teixeira ile birlikte e, bunun Beşiktaş'a ek bir yük getirme ihtimali mevcut. Bunu da çözecek olan Sergen Yalçın e, zaten bu tarz problemleri iyi çözebilen bir teknik adam olduğunu e, Beşiktaş'taki e, kariyerinde özellikle geçtiğimiz sezon net bir şekilde e, gösterdi. E, çok kaliteli bir orta saha rotasyonu var Beşiktaş'ın, az önce söylediğimiz gibi. E, böyle bir ortamda e, hem Pjanic'in göstereceği performans hem de Sergen Yalçın'ın bu zenginlikten yaratacağı üçlüler, Atiba'ya bulacağı rol, e, Salih Uçan'a bulacağı rol ve oyuncuları bu üçlüyle beraber nasıl kullanacağı e, Beşiktaş'ı bu sezon takip etmek için ekstra e, noktalardan biri olacak gibi gözüküyor.